Tekrardan merhabalar. Az önceki videomun arkasından bir video daha çekmek istedim. Ee, saç kremine amla yağı karıştıracağım. Ee, saç durulandığı zaman da amla yağının etkisi saçımda kalsın istiyorum. Çünkü bebeğimden dolayı e, eskisi kadar bakım yapamıyorum saçlarıma. Hani e, sürüp işte streçleyip bekletiyordum birkaç saat. Onu artık yapacak vaktim kalmadı. Sürekli parka gitmek, aşağıya inmek, yani dışarıya çıkmak durumunda kaldığım için o rutinimi yapamıyorum. O yüzden saç kremime karıştıracağım ve e, şampuan sonrası bildiğiniz normal e, herhangi kullandığınız bir saç kremi olabilir. Kendi kullandığım saç kremime bir kapak ekleyeceğim ve e, etkisi saçımda kalsın istiyorum. O şekilde faydalanmak istiyorum ve bu amla yağını daha önce de videosunu paylaştığım gibi, e, paylaştığımda gördüğünüz gibi e, E vitamini de karıştırmıştım bir ampul. Evin'in e, E vitaminini kullanmıştım. O yüzden biraz böyle bir karıştırarak kullanmak istiyorum. Şöyle bir kapak ekleyeceğim. Şöyle kapak biraz büyük. Şöyle kapağı, ay döktüm biraz. Karıştırıyorum. Bunu güzelce karıştıracağım. Evet, güzelce şöyle bir çalkalayarak kullanacağım. Her kullanım öncesi de mutlaka çalkalamamız gerekiyor. Şöyle çalkaladıktan sonra şampuan sonrası biliyorsunuz normal klasik saç kremleri nasıl kullanıyorsak kremi de öyle kullanacağız. Renginde değişiklik olmadı. Enteresan, ben rengi yeşile döner zannediyordum. Bu kapaktaki krem mi acaba? Şöyle gösterelim. Ay. Ay rezil oldum. Evet, renginde değişiklik olmamış. Kokusunda da değişiklik yok. Ee, bu şekilde kullanabilirsiniz. Değişiklik olmaması aslında daha güzel. Kokusunun özellikle değişmemiş olması daha güzel. Çünkü kokusu biraz ağır. Kötü bir kokusu yok amla yağının ama esansımsı bir kokusu var. O yüzden dışarıya çıkacağım zaman e, banyomu yapıp bu kremi kullanıp saçımı kurutup o şekilde rahat rahat dışarıya çıkabilirim. İlk defa deniyorum bunu bu arada. Daha önce e, Dove saç kremine karıştırmıştım az bir şey. Elidor'da ilk defa kullanacağım. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.